Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Didim Akbük'teyiz. Sizlere denize beş yüz metre mesafede erişim sağlayabileceğiniz güzel bir konumda güzel bir ev tanıtmaya geldim. Arkadaşlar evimiz böyle dışarıdan gözüktüğü gibi iki katlı gözükse de alt katta bir odası bulunan toplamda üç katı, yani bodrum katıyla beraber toplamda üç katlı bir villa izleyeceksiniz ve bu villamızın arkadaşlar komple A'dan Z'ye tadilatları yapılmış olup hem dış cephesi hem iç alanı hem elektrik su tesisatları varana kadar her yeri değişmiş olup komple yenilenmiş olarak sizlere satışa sunulmaktadır. Buradaki satış rakamımız nedir? yedi milyon yedi yüz bin T L satış rakamımız vardır. Bu rakam üzerinden pazarlığımızda bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar burada tam müstakil bir villa sahibi olacaksınız ama burası bir siteye ait olan bir alan. Yani bir site içerisinde bir villa alacaksınız. Lakin dediğim gibi bu villalarımızın hepsi böyle bahçe duvarlarına kadar, çizgilerine kadar komple ayrılmış olup hepsinin ayrı ayrı arsa metrekareleri, hepsinin ayrı ayrı bahçe kullanım alanları mevcuttur ve hepsinin de hem müstakil girişleri hem de müstakil bir alanları bulunmaktadır. Şimdi biz burada e, tam metrekare veremeyeceğiz size arsa metrekaresi ama aşağı yukarı baktığımız zaman gözümüz kestiriyor ki burada rahatlıkla en az üç yüz elli metrekare bir arsa kullanım alanımız bulunuyor. Bu arsa kullanım alanının içerisinde de dediğim gibi tam müstakil bir villa sahibi olabileceksiniz. Şimdi şöyle ön tarafa doğru ilerleyelim mi? Buradan mı geçelim? Buradan şöyle yürüyelim. Bakın ön tarafta güzel bir hem veranda alanı hem de balkon alanı olarak kullanabileceğiniz bir alan bulunuyor arkadaşlar. Şöyle villamızın ön tarafına doğru ilerleyelim. Çift cepheye sahip bir villadır burası. Yani hem batı cephesini görmektedir hem de doğu cephesini görmektedir arkadaşlar. Ama villamızın ana giriş kısmı doğu cephesine bakmaktadır. İki tarafı da yol olması büyük bir avantaj. Yanları ne kadar dolu olsa da ön tarafları yol olduğundan dolayı hem arka taraftaki villamızla hem de ön taraftaki villamızın aramızda bayağı bir mesafemiz bulunuyor. Gördüğünüz gibi bahçe alanları oldukça fazla. Peyzaj çalışma işlemleri yapılmış. Burada araç otopark girişimiz, yan tarafta yaya girişimiz bulunmaktadır. Burada bir telimiz var arkadaşlar. Bu tel buradan buraya boydan boya montalaması yapılacak ki yan tarafla aramızdaki olan bağlantı da ortadan kalkması niteliğini taşıyacak. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi burası araç otopark girişimiz, kapımız gelecek. Hemen burada yan tarafımızda yaya girişimiz bulunuyor. Oraya da bir kapımız gelecek. Buradaki alanımız gördüğünüz gibi kaymaz bir e, taşlardan yapılmış. Geri kalan devamında arkadaşlar komple yeşil alan olarak kullanılmış. Zeminimiz tamamen bu şekilde. Evimizin ana girişi burası. Oldukça geniş bir merdiven payı bırakmışlar. Hemen evimizin içerisine doğru girelim ve evimizi tanımaya başlayalım. Evimiz şu anda tertemiz değil. Ee, henüz tamamen bitmiş değil. Ama biz ne yaptık? Hemen ee, bu süreci beklemeden gelip bu evi sizlerle tanıştırmak istedik. Şimdi girişte şöyle güzel bir kapımız var arkadaşlar. Hem ahşap desenler kullanılmış hem de burada baklava dilimleri kullanılmış. Yan tarafımızda, sağ tarafımızda giriş yaptığımız gibi gömme bir vestiyer alanımız var. Şöyle çekmecelikleri olan, aynı zamanda burada askılıkları, alt tarafta da ayakkabılıkları olan bir alandayız. Hemen yan tarafa doğru ilerleyelim. Şimdi burada merdiven altı lavabo yapılmamış. Buraya arkadaşlar bir e, tavanı düz olan banyo lavabo eklenecek. Buraya malzemelerimiz gelecek. Tesisatlar hazırlanmış. Bakın daha musluklar takılmadı. Bunların hepsi tek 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 yapılacak. Onları söyleyelim sizlere. Şu anda devam aşamasında. Şimdi alt katımız var. Alt katta ışık olmadığı için e, çok inmek istemiyoruz oraya. Alt tarafta bir oda düşünün arkadaşlar. Bir de bir koridor alanı düşünün. Böyle bir alanımız bulunuyor. Bunun biz fotoğraflandırmalarını yapacağız. Eğer alt katı çok merak ediyorsanız özelden WhatsApp yoluyla ulaşıp onun fotoğraflarını da size gönderebiliriz. Çünkü şu anda orada hiç ışık bağlanmamış. En azından bir tane bile ışık olsaydı çok rahat bir şekilde gösterecektik sizlere ama maalesef çok karanlık bir görüntü çıkar. Çok kalitesiz bir çekim olur. Şimdi hemen salon mutfak alanımızı tanımaya başlayalım. Villamızın oturum alanı gerçekten oldukça büyük bir metrekareye sahip. Hem mutfak alanı hem buradaki salon kullanım alanı gerçekten çok iyi bir durumda. yedi milyon yedi yüz bin T L'ye gerçekten hem bu arsa metrekaresi hem de böyle bir evin iç kullanım alanına sahip olmak Akbük'te ve denize bu kadar yakın bir mesafede sahip olmak biraz zor bir seçenek arkadaşlar. O yüzden bunları bence değerlendirin. Bu fırsatlar bir daha denk gelmez. Bu faizler düşmeye başladıktan sonra, kredilerde bir tık hareketlilik olduktan sonra bu fiyatları bir daha bulamayız. Sanmayın ki fiyatlar dibe düşecek. Sanmayın ki ölü fiyatlara yer alacağız. Gerçekten şu anda bu fırsatları değerlendirmediğiniz için ileride çok pişman olabilirsiniz. Burada güzel bir bahçe alanımız var. Bakın gördüğünüz gibi, özür diliyorum, veranda alanımız var. Balkon alanı üst tarafı da komple kapatıldığı için burada rahatlıkla isterseniz salıncak kurun, isterseniz bahçe mobilyası atın, isterseniz yemek masası dev gibi atın. Hiçbir problem olmadan burada rahatlıkla oturum sağlayabilirsiniz ki ön taraftaki yeşil alanımız da oldukça fazla. Eğer havuz yaptırmak isterseniz de buraya bayağı bir büyük havuz da yapabilirsiniz arkadaşlar. Onun için de alanımız oldukça müsaittir. Şimdi içeriye doğru devam edelim. Zeminimizde altmışa yüz yirmi beyaz siyah damarları olan bir fayans modeli kullanılmış.
Tavana baktığımızda komple bir asma tavan dönülmüş arkadaşlar. Köşelere, iç kısımlarına da amber renginde, gün ışığı renginde bir led döşeme işlemi yapılmış. Mutfak alanımıza bakalım. Burada boydan boya bir mutfak yapılmış. Buraya da ekstra ilave atılmış. Buradaki ilavemizde de hem buzdolabı yerimiz hem de mikrodalga ve fırın yeri eklenmiş. Buradaki e, mutfak alanından da aynı zamanda ön taraftaki bahçe alanımıza bakan bir mutfak, şey bir balkon alanımız bulunuyor. Böyle alüminyum korkulukların hepsi yapılmış. Buraya da rahatlıkla masa sandalye atabilirsiniz. Sabah saatlerinde bu taraftan gün ışığımızı alıyoruz. Ee, öğlenden sonra ise güneş bu tarafa düştüğü için bu taraftan yine güneşi alabiliyoruz arkadaşlar. Günün dört bir saati evin dört bir tarafı da gün ışığını almaktadır. Onu da söyleyelim sizlere. Evet, evimizdeki yürüyüş merdivenlerine kadar komple her şey değişmiş. Yani böyle bir masrafı şu anda yapmaya kalksanız ciddi rakamlar harcarsınız. Onu söyleyelim öncelikle sizlere. Şimdi üç tane oda tanıyacağız burada. Üst kata çıktık. İki katlı, yani içeriden çıktığımız zaman tek bir kat merdiven yukarı çıkıyoruz. Bir de tek bir merdiven aşağı iniyoruz. yedi milyon yedi yüz bin T L satış rakamımız var. Ee, gördüğünüz gibi zemin hiçbir şekilde değişmemiş. Alt katta nasıl başladıysa üst katta da aynı şekilde devam ettirmişler. İlk odamız burası. Bu odamız toplamda hemen hemen on iki metrekare genişliği vardır. Burası yan cepheye bakmaktadır ama balkon alanlarımız gerçekten oldukça güzel bir metrekareye sahip. Yani en azından balkona çıktığınız zaman küçük, dar bir balkonla karşılaşmıyoruz. En azından oturuma müsait bir alanımız bulunuyor. Pimapenlerimizin hepsi değişmiş durumda. Tavan yüksekliğimiz gayet iyi seviyede. İnsanı boğan böyle dar bir ev değil şu anda burası. Hemen devam edelim. İki tane oda daha gezeceğiz. Bu odalardan önce buradaki ortak kullanım banyo lavaboya bakmak istiyorum ben. Arkadaşlar banyo lavaboda yine tek tip bir fayans kullanılmış. Şimdi şuradaki durumu anlatayım sizlere. Burada bir Hilton lavabo takımımız var. Musluklarımız gelecek. Hemen devamında şurada arkadaşlar sınırımız zaten belli. İçerisine gördüğünüz gibi parke görünümlü yine fayans modeli yapılmış. Burası bizim duş alanımız olacak ve burada iki üç tane niş alanı bırakmışlar. Hemen devam ediyorum. Bu tarafta arkadaşlar çamaşır makinesi ve termosifon için bir alanınız bulunuyor. Hemen yan tarafında ise gördüğünüz gibi bir gömme rezervuar takımı gelecek. Banyo lavabo kullanım alanımız da oldukça geniş ve ferah olduğunu da söyleyebilirim sizlere. Şimdi ikinci odamız burası. Alt katta da bir oda vardı aslında. Toplamda üçüncü odamız oluyor burası. Burayı yatak odası olarak değerlendirebilirsiniz. Ya burayı ya da yan tarafı, ikisini de yatak odası olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ikisinin de metrekaresi hemen hemen aynı niteliğe sahip.
Burada yatak başlıkları yerlerimiz hazır. Baranın olduğu yerde giysi dolabı ekleyebileceğiniz bir alan var. Televizyon seyretmek isterseniz kurulumunu yapabileceğiniz bir alanımız yine tekrardan bulunmaktadır. Burada bir balkon alanımız var. Bu balkon alanı da villamızın arka cephesine bakmaktadır ama arka cephe diyemiyorum çünkü iki tarafı da ön cephe. İki tarafımızın da önü açık. Burada bir on beş on altı metrekarelik güzel bir kullanım alanımız var arkadaşlar. Ve son olarak da orta kattaki üçüncü, genel olarak da dördüncü odamızdayız. dört artı bir bir villa burası. Bu arada yan tarafı yatak odası olarak kullanırsanız daha iyi olabilir. Çünkü onun metrekaresi bir tık daha büyüktür. Burayı da ikinci bir yatak odası olarak değerlendirebilirsiniz. Burada da yine kullanım alanımız on üç metrekare civarında vardır ama odalar böyle tam kare geldiği için arkadaşlar böyle çok rahat bir şekilde mobilya dizilimi yapabilirsiniz. Fark ettiyseniz bakın üst katta üç tane oda gezdik. Üçünün de kendine ait balkon alanları var. Yan cephedekinin vardı, ön cephedekinin yine iki tane var. Alt katta mutfak gezdik. Mutfağın yan tarafında bir balkon alanımız vardı ve salon alanımızdan da kocaman bir veranda, kocaman bir balkon alanımız yine bulunmaktaydı. Ve gördüğünüz gibi işte şuradan da gözüküyor zaten bu alan komple mutfak alanı. Deniz bu tarafta kaldı arkadaşlar. Şimdi ön tarafımızda villalar olduğu için denize çok şu an manzarasını göremiyoruz ama yürüyüş mesafesiyle ve düz ayaktayız şu anda. Yürüyüş mesafesiyle beş yüz beş yüz elli metre mesafe ile denize erişim sağlayabiliyoruz. Sahil yoluna erişim sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Komple yenilenmiş, gerçekten en az üç yüz elli metre, en az belki bir tık daha fazla olabilir. En az üç yüz elli metrekare bir arsa alanına sahip olan bir yerdeyiz şu anda. Bu arsanın içerisine dışarıdan iki katlı, içeriden üç katlı olan güzel bir villa gezdik sizlerle birlikte. Hiçbir masrafının olmaması ve hem dışının hem içinin komple yenilenmiş olması sizler için bence çok çok büyük bir avantajdır. Çünkü hiçbir masrafa ihtiyacınız olmadan gelip sadece mobilyalarınızı, eşyalarınızı getirip burada oturuma başlayacaksınız. Ve bu arsa metrekaresine sahip olan tam müstakil villaya da yedi milyon yedi yüz bin T L'ye sahip olma fırsatı da sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Burayı görmek için veyahut da detaylı bilgi almak için bizleri aramanız yeterli olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.